Merhaba Göz Topu şehrinin güzel sakinleri. Bugün Göz Topu şehrimizde bir roket festivali var. Bugün herkes Göz Topu şehrinin limanında buluşsun. Birkaç dakika sonra gerçekleşecek bir roket kalkışı düzenlenecek ve uzaya doğru fırlatılacaktır. Ve uzaylar arası uzak galaksilere doğru yola çıkacaktır. Herkes biletleri veya biletsiz olanlar girebilir. Biletleri alanlar olacak tabi. Ama bazıları biletli, bazıları da biletsiz. Ama limandaki herkes biletsiz giriş yapabilirsiniz diyorlar. Biletsiz gelebilirsiniz. Bu Göz Topu şehrindeki bu roket festivalini kaçırmayın. Aha. Bak Volkswagen, bir tane limonata aldım. Yaşa ya. Çok iyisin. Paraları koymakta da çok da cesursun. Üstelik bu makine tabii. Kimse benden iyi limonata alanlar olamaz tabii ama eh, ne yapalım, parayla satın alınır. Bugün Roket Festivali'nde kullanacağımız kadar yarım miktarda olacak. Sana ve bana. Bir zahmet de birkaç tane de şişe al ya da termos. Termoslara dökülmez mi limonata? Şaşkın! Termoslara dökülmez bu limonatalar. Şişelere dökülür ve birkaç tanesi de kavanozda olur. İnsanlar hiç hmm, koymuyorlar ki termoslara. Ben de pek anlamış değilim bunu ama. Eh, bunlarla kafam basmıyor ki. Ben hiç anlamadım ki bunların nasıl bir işe yaramadıklarını. Elbet ki günün birinde bunun cevabını öğreneceksin Volkswagen. Bugün o roket festivalini görelim bakalım. Bu trapist roketi mi bilmem nesi işte, her neyse solar roketi mi? Gidince öğreneceğiz. Ama sesi gürültülü olursa var ya, mahvolduk demektir. Ne mahvolması? Tabii ki de gürültülü ama roketler ateş çıkarmıyor mu? Dumanlar bile çıkıyor bile ya. Çıkar çıkmasına da gürültülü ses işte. Daha ne istersin ki? Hadi şimdi gidelim dinozor takımına. Bakalım ne yapıyorlar.
Etiket mi yoksa bilet mi? Her neyse. O Roket Festival için birkaç bilet alıyorlardır. He, anladım. İyi de biletsiz diyorlar. Ee, her türlü olur. Hadi yürü gidelim. Yemin ediyorum bu Roket Festivali'ndeki o roketi çok merak ettim. Birkaç dakika sonra bu roket kalkışa geçecek. Çok iyi gerçekleşecek.
Gerçekleşecek ger gerçekleşmesine de nasıl bir roket olduğunu bilmiyorum. Trapez mi nedir?
Kim bilir? Gidince öğreneceğiz. Daha bu Trapist birde göz topu gezegeninde daha ne roket arayabilirsin ki?
Bahse varım ki bugün o kötüler gelmez belki. O roketin nereden kalktığını görecekler zaten. Limanda görecekler. Bizi görecekler zaten o camın bina kenarından işte. Onlar tam eziğin tekidirler. Onlarla mücadele etmekten bıktım artık.
Ben de bakıyorum ama yakında bitecek bu ama çok zaman alıyor bu.
Ee, e, iki bin yirmi dört gelsin de görsünler bakalım yılbaşından ne rezillikler çıkartacaklar.
Yılbaşı ağaçları süsleyecek ama onlar bu, bu her şeyi mahvederlerse onlara çok müdahale etmeliyiz. Ani bir şiddet uygularlarsa da onların ellerini bir güzel paramparça ederim.
Birazcık çok da ağır konuştum.
Ağır konuşmak mı? Tüh, bazen de herkes ağır konuşabilir ama şöyle böyle ortalama falan filan. Yıllardır bu geleneği bekliyordum. Bu Roket Festivali'ni. Bakalım nasıl bir gerçekleşme olacak. Büyük kalkış uzaya roketle fırlatılacak. Şimdi o rokette kim bilir kaç araba gidecek. Bilim arabalar mı yoksa sadece dinozor mu ya da insanlar mı? Tıpkı dünyadaki gibi.
Vallahi orasını bilmem de ben de gazeteciyim. Ben bugün birkaç tane sattım. Müşteriler çok beğendi. Herkes bu gazetede belki bu fas festivali duymuşlardır, okumuşlardır belki de. Ama sen yanımda olduğun sürece asla hiç kimseyi daha bulmak bile istemem. Özellikle seninle kalmayı severim. Bu kadar zaman mücadele etmek yerine birazcık da dinlensek ne olur?
Dinlenemiyoruz ki. Zaten bu kadar boş vakit bile bulamıyoruz dinlenmeye. Çocuklar!
Aa, Ford, Volkswagen. Oo, çocuklar. Hoş geldiniz. Ne satın aldınız bakalım? Bu festivalde bize yetecek kadar limonata aldım. Yanınızda şişe varsa hemen dökeyim. Zaten bir sürü bir sürü var içinde ama çok da ağır ha. Ben bile kaldıramam ama bin kilogramdan daha fazlası olabilir bile. O kadar çok tehlikeli işlerle uğraşmam ben. Üstelik bu güç sayılarını nerede biliyorsun? Bin kilogram mı? Yoksa tam üç bin ağırlıkta bir şey mi? Tabi tabi. O da bir gün bunun cevabını öğreneceğiz ama bunu bir kaldırmayı desem ben hep kas çalışıyorum ama bu bu katrilyonluk şişeyi kaldıramıyorum. Bir beton olsa onu bile kaldıramam. Ancak onu kaslılar yapar. Kaldıramıyorum ya.
O kadar çok büyük şey alırsan kaldıramazsın.
Tabii ki de kaldıramaz. Bu kadar şey neye yetebiliyor ki? He, sanki bunlar da umurumdaydı. Bir kere de müde- mücad- mücadele ederken bunları, bu şeyleri ne diyeceksen de bir zahmet biz de bilelim. Bu limonata konularında ve ağırlıklar konusunda müdahale etmeyi kes. Bazıları da müdahale eder. E, tabi tabi da ben değil, sade kötüler yapar. Şimdi kötüler de bunları nereden çıkarıyor?
Bundan bir şey anlamadım ama tüm şehirler birazdan toplanacaktır.
Göz Topu şehri sakinleri hemen limanda toplanın. Roket festivali birazdan başlayacaktır. Hemen roketin kalkışını kaçırmayın. Hemen geliniz. Yanınızda var mı? Var, doldur gitsin.
Bende de var, dök gitsin.
Hadi dök gitsin bakalım. Bize yetecek herhalde. Tamam, diğer kalanı da bende. Hadi bunları güvenli bir yere saklayın ve gidelim. Yolumuz kısa neredeyse. Tam yakınımızda işte. Şimdi kim bilir şehirliler toplanmış mıdır? Bir sürü kalabalık içinde kalabalık. Yürüyün gidelim bakalım. O roketi çok merak ediyorum. Vallahi var yeğenim. Ben de çok merak ediyorum. Bir sürü araba toplanacak işte. Daha ne beklersiniz ki?
Yemin ediyorum şimdi, şimdi içmek, içmek istiyorum.
Festival başladığında iç. O kadar limonata size yeter de artar bile. <laughs>
Bugün Roket Festivali varmış da falan filan. Ben asla gitmeyeceğim. Buradan gözetleyeyim. Bakalım nasıl kalkış yapıyor. Kötü bir şey mi acaba?
Bilmem.
Eh, sanki sen, senin sanki bize konuşacak kadar hakkın varmış gibi konuşuyorsun. Sana konuş diyen bir olmadı Mahmut. Hele bir kamerayı çeksinler var ya. Onları var ya internet sitesinde şikayet ederim.
Patron biraz sakin olun.
Ne sakin olacağım. Sanki ben sanki ben patron değilim de yardımcıyım sanki size karşı. Birkaç kez sizi pataklamış olsam da zaten de bu kadar da size ders aldınız yeterli. Ama görecekler o dinozor takımını. Bir gün var ya bir partide rezil edeceğim. Bugünlük yapmayacağım. Zaten bir sürü silahlarımız da tükendi. Çıldırıyoruz artık. Kafamız çalışmıyor.
O dinozor takımı var ya bize karşı tam bir e, ezik.
Bize ezik deseler bile daha ne umurumuzda olabilecekler ki o deliler. Bu canavarların ellerinden kurtulamayacağım. Ne kadar saçma bir şey böyle.
Birazcık soluklanmak ister misiniz?
Devam et.
Dışarıda balkona çıkmak istiyor musunuz?
Of. Tam da nefessiz kalmıştım. Oksijenim bütün gün tükense de daha hiç nefes alamam. Ama göz topu güçlerini ele geçirene kadar o iki yarım akıllıları tam kıskıvrak yakalar, bizimle uğraşmalarına engel olurduk. <sighs> Neyse ben dışarı çıkayım. Siz ne yapıyorsanız yapın. Ya da kamera kayıtlarına bakın. O dinozor takımı ne haltlar çeviriyorlarsa izleyin. Da ne umrumuzdaki onlarla.
Siz rahatça hava almanıza bakın. Biz buradayız.
Sağ ol.
Ben anlamadım ki. Şimdi bu koskoca bir festivalde bu dinozor takımı ne, ne işlerle da yapabilecekler acaba? Bu festivalde da ne şeylerle karşılaşabilirler ki? Festival o oğlum. Festival. Bunda ne tehlike olabilir ki? Tahmin edemeyeceğin kadar onların güçleri çok düşük. Bizi o kadar yenebileceklerini sanıyorlarsa çok yanılıyorlar. Sizi ezikler. Onlar ezikler sürüsü. E sürüsü.
Bu yaratıklarla ben daha mücadele edemem ha. Kollarım acıyor ya.
Sen o zaman onların eline geçme. Düzgün düzgün mücadele et. Senin yüzünden patronun sana karşı neler yapabileceğini bilmiyorsun. Ama senin yüzünden hep seni pataklıyor. Bu sefer de beni pataklıyor sonra. Sen kızarak neler yapıyorsun onu anlamıyorum. Sen kendinde değilsin ki. Sen sarhoş gibisin ya. Hep böyle kafası hiç çalışmayan, hep cik cik ötüp kafasında dolaşan bir sürü civcivler.
Yeter. Ben o kadar da sinirli değilim. Bazen o kadar kızıyorum ki.
Pes etsem diyorsun. Bir de istifa etmek istiyorsun, emekli olmak istiyorsun. Yaşlı mısın ya sen? Ama onlar bizi yok etseler var ya. Hiç burayı bile göremeyeceğiz ki. Yok olduğumuz yerden de bir daha çıkamayız.
Bunu düşünmek çok korkutucu.
Tabii ki de yok olmamana bak. Ne de olsa onların bize ne eziklilikler yapabileceklerini sen tahmin bile edemezsin. Bir araban ve bir dinozorun aklına ne tehlikeli şeyler gelecek bilemezsin.
Bunlar sersem kafalılar. Onlar var ya, hangi bir deliğe girerlerse girsinler, onlara ben günlerini göstereceğim. Hangi bir ölüm dünyasına gitseler bile var ya, onları elime geçirir kıskıvrak yakalar patrona götürürdüm.
Yeter tamam. Başım ağrıdı. Kulağımın içinde bağırma ya.
He, T-Rex'imden sanki sen bir bilim insanı olarak sanıyorsun kendini.
Evet öyleyim. Patrona, patrona karşı çok dürüstüm ben. Ben bile kızgınım ama biraz. Biraz kızdım, bir kere hataya düşerim ona.
Şimdi görelim bakalım. Dinozor takımı ne işler çevirecek. Oğlum ben bu roketi çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir kalkış yapacak?
Tozun dumanına kapacaksınız şimdi. Oh, tadı da amma güzelmiş ya.
Şimdi şu roketi izleyelim. Bir limonatan tadına da bakmak istiyorum. Umarım tahmin ettiğim kadar da lezzetlidir. Oo, süper.
Roket için geri sayım başladı. on, dokuz, sekiz, yedi.
dört, üç, iki, bir. Allah El Fatiha! Hepimizin hakkına helal olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen bizi öldürmesin bu dumanlar. Korkmayın. Gürültülü olacağından eminim. Oh my god. Çok güzel. Oğlum roket de güzel. Limonatan tadına bakmadan doyamıyorum ya.
Ben de bir bakayım. Oo, T-Rex'in en sevdiği şey lezzetli limonata.
Festival bitmiştir. Hepiniz evlerinize gidebilirsiniz. Yemin ediyorum süper. Süper yemin ediyorum ya. Ben bunu videoya da çektim.
Ee, şimdi ne olacak?
Bu roket videomu ilk videom olarak YouTube'a kaydedeceğim. Ve tüm gezegen bunu görecek. İyi de ne için acaba? Honda biliyorsun ki çok izlenmeler, çok abonelikler yükseltebilir. Beğeniler ve yorumlar da yapılabilir.
Tam kaç milyonluk olacak?
Henüz bilmiyorum ama izleneceğinden çok eminim. Vay canına! Tam doksan altı M N görüntülemem var.
doksan altı milyon. Peki kaç abone?
Tam bir günde oldu işte. Bakın aboneme. Vay be. Bir günde tam bir bin abone oldun.
Böyle bir görüntüleme ve abone beklemiyordum. Ki peki kaç beğeni oldu?
O görüntülemeden daha çok fazlası oldu.
yüz on milyon beğeni ve beğenilerden ve görüntülemelerden çok fazla yorum var. Dünyadakiler şu anda bana yorum yapıyor. Bak bak bak.
Vay be, hiç böyle bir şey beklemezdim.
Oğlum yemin ediyorum bunu eklemekte çok iyi yaptın. Aferin.
Bu sayede çok fazla para kazanabileceksin.
E hele o kötüler paralarımızı da çalmasın. Var ya o YouTuber'lar da gelir belki o YouTube fabrikasından belki bana çok fazla para verirler.
Bunda hiç yok ki YouTube binası.
Evet. Tam iki yüz bir milyon yorumlar var. Rusça, İngilizce, Türkçe, Arapça, Türkmence bir sürü yorumlar yapıyorlar ya. Oğlum var ya, en popülerlerinden birim ya bu yorumcuların. Şimdiden bu akıllıları sevdim ha. Çok akıllısınız, tebrikler.
Bak sana o konuda takdir edeyim ki biraz sonra paraların gelecek. Zengin olacaksın, bir sürü elmas, altın veya zümrüt kazanacaksın. Zengin olacaksın.
Öyle dersin değil mi? Senin bahsettiğin gibi olursa gelecek. Tabii ki de gelir. Sen merak etme arkadaşım. Her zaman her her gittiğin yerde çekiver şeyi görüntülemelerin olabilir. <laughs>
Şuna bak hele. Bir de gelmiş üstüne Ford roketin kalkışını gösterdi. Şuna bak, bir sürü beğeni. Ve şimdi onu YouTube'a şikayet etmesem var ya. Patron yapmayın. Bırak. Bana niye o kadar müdahale ettin?
Bir patrona müdahale mi ediyorsun? Deli misin?
Şikayet etmesin diye yaptım, ben bile beğendim.
Sus! Beğenmeyeceksin.
Roketin kalkışı güzel ki. Başlatmak güzeline de, fenasına da. Şimdi ben şikayet edeceğim. Görsünler bakalım YouTube binasından da ne kadar şikayetler gelebilecek. Bu sefer onun videosunu kaldıracaklar. <laughs> Hayır patron. Yeter, yapmayın. Ford beklediyse onu yaptı. Sizin gibi bir patron bize kötülük yapamaz Jackson. Ve burada size karşı ben müdahale edebilirim. Ben! Siz hariç ben müdahale edebilirim.
Salak! Niye yaptın şimdi bir müdahaleyi? Sen aklını mı kaçırdın? Bak patronun yüzünü görüyor musun? Delirdi.
Hurra! Olamaz! Bana müdahale etmek neymiş, ben sana bundan hesabını tek tek soracağım Mahmut!